Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün oynuyoruz. Haydi. Gel gözük gel. Gözük gel.
Alır.
Bu da kuzenim benim Batuhan. İşte hani video çekiyordum ya Roblox. Samsun'da işte o zaman. O onunla biz kulüpte arkadaşız bakın. Onun adı Kral Batuş, onuncu seviye. Yeni başlamış.
Yeni değil, birkaç ay oldu.
Birkaç ay olmuş. Ne yapıyor la bunlar?
Ne?
Hadi sen de oyna. Ben şimdilik bu kamerayı kapatayım. Tamam. Hadi Batuhan oynak.
Ver.
Ne? Hayır sen de orada.
He.
<laughs>
Beni görebiliyor musun?
Batuhan bak. Dur lan. Dur lan. Bir dakika. Bu, bu kaç seviye lan? Bu kaç seviyeydi? On sekizinci seviye gelsen neler olurdu? Oha, otuz bir tane maden çıkar diyor. Oğlum bir dakika, altmış kilo yok yok. Ya Allah'ım, hiç şeyim yok mu benim? T N T'm bu. Oha oğlum, ben ne yapmışım ya? En iyisi inek. Bunlardan ekek. Şimdi Batu.
Ben Eyda'dan çıktım.
Yani kuzenim çıkmış, ben biraz oynayacağım. Veya bugün
Benim çiftliğime gitsene mi?
ve arkadaşlar ben bugün yani bay, bayağı bir oyun oynayabilirim tabletimden. Onun videosu bu da olabilir. Onu bilmiyorum ama onun videosu.
Benim çiftliğime gitsene Ahmet Seyit.
Dur dur. Bunların yemini vereyim, senin çiftliğine gideyim sonra Batuhan'ın oynadığı oyunu göstereyim. O bende de var.
Ahmet Seyit, benim şu şey karakterleri ben de değiştirmek istiyorum.
Hı.
Nasıl değiştiririm?
İşte onları adamlar I D'siyle yaptı. I D'siyle mi yaptı onu bilmiyorum.
Oha, yeniler gelmiş. Bak.
Hayır, game modu o. Yalan. Arkadaşlar şimdi Batuhan'ın oynadığı oyun oynuyorum. Gir onu.
Ne?
Bir bassana. Oha. O, e niye? Bende yok ki o. Bende yok öyle bir şey.
Benimki de öyleydi. Niye öyle değil?
Batuhan bende yok öyle bir şey. Yalan modu.
Bak.
Aa, niye bu böyle?
Bak işte göreceğim.
Çok mallık.
Şimdi bak. En iyi hangisi kırılmıyor? Oğlum bu arada V S yapacağım, hangisi kırılmazsa kırılmazsa.
Ama gene seninki gibi aynı mı bu?
Yok, benim araçlar daha farklı bak.
Aa, bende farklı arabalar vardır belki. Dur bir.
Araç üç yüz elli dönüyor. Bak dur lan. Bir, bir gün ne oldu söyleyeyim Hasan. Hani ara, araç V S'si yapıyordum ya. mister Beast'in aracına benle aracın üstüne Supra düştü. <laughs> Çok saçma. Dur şimdi bunu atak. Al. Heh. Hmm. Oğlum aracın içinde
Aynı. Arabalar da aynı. Aa, benimkinde farklı arabalar da var.
farklı ya.
Süper.
Benimki çok kötü. Oğlum sen güncelledin mi? Yok sen sen ya sen mobil oynuyorsun galiba. İnternetli oynuyor. Batu.
Ne oldu?
İnternette oynuyorsun oğlum galiba. Böyle şey olamaz. X bir bir maç hiç, yani hiç kimse kazanmadı. Yok sen galiba internette oynuyorsun.
Ya bu nasıl bir oyun? Niye bu böyle?
Yok internette oynuyorum Batuhan sen belli galiba. Oğlum orayı.
Ben bir Brawl Stars'ı bir deniyorum bir daha.
Evet lan bir denesene bence de. Dur biraz bekle.
Kurt da duruyor ya.
Biraz biraz bekle.
Sunucuya bağlı.
Let's go, come on. Tamam ben de geliyorum Brawl Stars'a. Ne kralı?
Daha kötüsü de olabilirdi diyor.
Oğlum aslında dükkanda bir şey mi var? Oha ama alamazsın. Elmasın yok ki. Oo, çok iyi bir şey.
Ücretsiz.
Arkadaşlar ben Batuhan'ın adı Baba. Oy! Kanka ama çok güzel. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Alayım mı lan? Kanka ama çok güzel siyah.
Ücretsiz diyor.
Ama bu ücretsiz.
Bence al. Hiper şarjlı mı?
Ama, ama hiper şarjlı değil ama çok güzel. Kanka var ya alırım ama vallahi alırım. Ben alıyorum baba. Kanka ben bu üç kediyi de alıyorum bir video için.
Al ne yapabilirim?
Tamam. Bir
Ahmet Sait niye gitti?
dakika. Lan bir dakika la.
Gelsene.
La bir dakika bir dakika. Ay al kanka lokum gibi hepsi hepsi lokum gibi ya. Oğlum çok güzeller ama ya. Yerim lan sizi.
La bir sus la.
La yerim lan sizi. Kostüme bak. Elmas da gitti de yapacak bir şey yok. Tamam attım ya davet. Kanka ben bir dakika o kostüme bakabilir miyim? Sohbet niye ses? Oğlum. O zaman sohbet ses değil mi? Oğlum konuş konuş bir şey olmaz. Ya ben bir dakika o kostüme bakmam lazım kanka. Üf baba yakışıyorlar kostümler. Patiska. Kitty. Bir dakika bir dakika benim anlamadığım destek diyor da. Kanka bu çok üçü de çok güzel ya. Yok ki git. O zaman başka kendi tek oynayayım mı ben?
Hayır.
Ama oğlum ya bu çok güzel.
İkimiz oynayak. Ne?
Bu çok güzel. Sen de sanki o ko kostümü alacağım kostüm.
Tek oynayınca ne oluyor? Allah Allah.
Allah Allah. Vallahi çıkarırım da aslında çıkarmıyorum. Süreyle anlamıyorum. Böyle bir şey yok. Tamam hazırım.
Ben vallahi hazırım.
Hayır. Sanki sende o kostüm var. Bu değil. Öbürü yok ki. Ne güzel.
Ben de de Edgar alacağım.
E tamam Edgar bir şey mi yarıyor kanka? Edgar bende de. Ama normal vursa da çok güzel. Yani bana göre kostüm çok güzel. Vuruşu yani fena da değil. Tamam.
Beni takip et.
E senin niye daha iyi? Benim önde olmam lazım.
Çünkü beni öldürürler.
E öldürsünler. Şaka şaka.
Oy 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 oy.
Anne ne diyorsun ya?